Dostlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Muhafız Rico'yu deniyoruz arkadaşlar. Evet, doğru duydunuz. Muhafız Rico'yu deniyoruz. Böyle videoların devamını istiyorsanız bu videoya 4 like bekliyorum ve linki vereceğim arkadaşlar. Öldük. Olsun. Linki vereceğim arkadaşlar. Eğer bu videoya tam 4 like gelirse linki açıklama linkine koymayacağım ama yorumlara vereceğim arkadaşlar. Yorumlara vereceğim. İlk yazan yorum kim olursa olsun veriyorum. İsterseniz yorum da yazmayın ama ben linki açıklama linkine bırakıyorum. Yani yorumlara bırakıyorum. Abone oradan ya abone diyorum. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar ve oradan indirebilirsiniz. O kadar. Böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar sadece like atın. Evet, girdi. Birinci maçımız başarısız geçti. Ama ikinci maçımız iyi geçer bence. Bu arada 33 abone olduk arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum size. Ölecek bu. Ama farkında değil galiba. Burada da Leon var. Alabilir miyiz arkadaşlar? Alırız Leon'u. Öl hadi. Alacağım arkadaşlar, hadi. Aldım. Bu arada bu videoları beğenmezseniz de bana yorumlara hangi oyun oynamamı yazabilirsiniz arkadaşlar. Öldük yine. Kaç defa diyoruz yine Muhafız Rico ya. Üçüncü defada ölmemek gerekiyor. Pusacağım ya. Gerçekten. Yeter arkadaşlar ya. Hep ölüyoruz, hep ölüyoruz. Ne bu ya? Ama iki kişi vardı galiba orada. Göremedim pek. Üçüncü defada ölmek yok. Gerçekten. Ya Piper öldü ya. Şurada da bir Leon var.
Gel buraya Dynamike. Gel buraya. Öleceksin. Öldü. Burada Leon var, alır beni ya. Bence bu Leon beni alır ya. Öldü, alamadı. Çok güzel almadım mı? İnternet yine gitti. Ya şeyle çıktı ama arkadaşlar ya. Ama başarısız olmadık. Yenme efekti de böyleydi arkadaşlar. Baya güzel. Son maçımıza da girdik. Son maçımıza girdik arkadaşlar. Son maç. Gerçekten son maç. Artık. Girdik. Tamamdır arkadaşlar. Hayır. İlk defa da ölemem ya. Nasıl? Hayır ya. Hayır. Ölmedik koç. Ölmedik abi. Ölmedik. Ya bu Mortis koç gibi arkadaşlar. Hani oluyor ya koçlar. Ona benziyor. Şurada biri var mı? Yok. Tamam. Oha, bu Mortis yargı dağıtıyor ya. İçeride, içeride, içeride. Arkadaşlar, oyunda Gale var. %100 Gale var. Ölebilirim. Mortis. Mortis burada. Mortis burada. Öldüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik ama bayağı kupa verecek. 40 kupa güzel. Bayağı bir güzel. Bayağı güzel veriyor. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.